Yaratmayı başlatan, yubdi'ul halqa, yaratmayı başlatan, ve yu'iduhu, ve onu tekrar iade edecek, tekrar geri getirecek, tekrardan başlatacak olan ki bir ayette Cenab-ı Hak diyor ki وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ. Eğer aklederseniz o daha kolay, size düşünmesi daha kolay gelir. Çünkü hiç olmayan bir şeyi yaratmış, kanıtlamış, bizi bunu bir parçası kılmış olan Allah Azze ve Celle'nin bizi tekrar öldürecek ve tekrar yaşatacak, tekrar hayata kavuşturacak olması zaten ispat edilmiş bir şey oluverir. Çünkü birisi sizin önünüze getirse, bunu yaptım dese, aldınız baktınız, dediği fonksiyonları yapıyor, sesi taşıyor, görüntüyü taşıyor, başarmış. O arada düştü, kırıldı, efendim bozuldu. Dese ki ben bir daha yaparım, biz ona desek ki mümkün değil, olmaz, gitti, sen bir daha bunu yapamazsın. Ya demin kullandın işte, yaptık bir kere, niye bir kere daha yapmamı muhal sayıyorsun? Hiç yokken yaptım ben onu. Şimdi bir kere daha yapabileceğime nasıl kanaat getirmezsin? Kaldı ki Allah Azze ve Celle sürekli hayatı kendi içerisinde yenileyerek, bizleri orta yaşa getirip yaşlandırıp öldürerek, yerimize göz açıp kapayıncaya kadar yeni yeni yavruları sürekli yaratarak, yaratmadaki sürekli kudretini, gücünü, ilmini her an önümüzde sergileyerek, Allah Azze ve Celle'nin ta Hz. Adem'den bu yana bütün peygamberlere, sadece Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiği kitapta değil, bütün peygamberlerle gönderdiği kitaptaki birincil en temel mana, sizi ben yarattım ve sizi ben öldüreceğim. وَهُوَ الَّذ۪ي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ. Sonra sizi ben öldüreceğim ki bunun içerisindeyiz. Yani bir kısmımız hayat bulduk, ahyakum kısmını geçtik. ثُمَّ يُمِيتُكُمْ, sonra sizi öldürecek olan odur, sizi öldüren benim. Sıramızı bekliyoruz. Bunun içerisindeyiz. Aramızda hiç kimse hayır bu ayetteki yol haritasına ben tabi değilim, ben hayat bulmadım, zaten vardım söz gelimi. Ezelden geliyorum, benim bir başlangıcım yok diyemiyor. Evet, var edildim. Ayetteki akış, yani vahyin bize ifade ettiği akışı dönüp kendi hayatımızda, varlığımızda yokladığımızda tam da orada dendiği gibi hayat bulduk. Nasıl bulduğumuzu bilmiyoruz. İşte gözümüzü açtık, etrafta anne baba derken anlayalım, bir şey edelim derken bizler de anne baba olduk.
Yaşlanıyoruz ve ayetteki akış bizi tam da bahsettiğim mecrada ilerletiyor. وَهُوَ الَّذ۪ي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُم۪يتُكُمْ. Sonra sizi öldüren odur. Evet, sıramızı bekliyoruz, öleceğiz. Ne hayat verdi hükmüne itiraz edebiliyoruz. Biz kendimiz hayata zaten sahiptik diyen aramızda hiç kimse yok. Öldüreceğim dediği yerde de hayır ben ölmeyeceğim diye bir kırmızı kart çıkartıp Cenab-ı Hakk'a senin hükmüne ben karşı geliyorum, bu akışın dışına çıkıyorum diyecek aramızda herhangi bir kimse yok. Olmadı, olamadı. Cenab-ı Hak dedi ki olamayacak. نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتِ. Aranızda ölümü biz takdir ettik. وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ. Biz geçilecek değiliz. Biz takdir ettik aranızda ölümü ve bu aşılacak, geçilecek bir hüküm değildir. Sizin gün gelip, bir zaman gelip, bir an gelip bu hükmü geçmeniz, aşmanız söz konusu değil. Ya uzaya gidiyoruz, bak yakında NASA'ya gidiyoruz. Yeryüzünde bilim, teknoloji şöyle ilerletiyoruz. Cenab-ı Hak hepsini bildi de konuştu. Buyurdu ki kelamında وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ. Siz ne yeryüzünde aciz bırakabilirsiniz Allah Azze ve Celle'yi, وَلَا فِي السَّمَاءِ, ne de gökyüzünde aciz bırakabilirsiniz Allah Azze ve Celle'yi. Dolayısıyla sarmal etrafımızdan kuşatılmış yaratılışımız ve ölümümüz. Bunlar bildik şeyler. Kanun diye okullarda öğretiliyor. Her canlı doğar, yaşar ve ölür. Ayetteki ifadenin aynısı. Peki ayette fazlası ne var? Ayette fazlası var. ثُمَّ يُحْيِيكُمْ. Sonra size tekrar hayat verir. O deminki telefonun düşmesi gibi bir şey. Öldü telefon, gitti, kırıldı, bozuldu. Bilim diyor ki tamam, ondan daha bir dahası olmaz. Hepsi bir kereydi. Bir daha tekrardan hayat verilmesi söz konusu değil. Allah Azze ve Celle diyor ki ben sizleri akleden varlıklar olarak yarattım. Ahmak değilsiniz, akletmeniz var. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى. İlk inşanızı gördünüz, bildiniz, hali hazırda içindesiniz. Şu an içinde bulunduğumuz ilk inşamız. Bu bir inşa oluşturdu, inşaat diyoruz ya. Bu bir inşa. Bizim dışımızda oluştu.
Hiçbirimiz eline bakıp da ya benim parmaklarım şu şekilli, keşke biraz kısa yapaydım veya şöyle edeydim demiyor. Öyle buldu onu çünkü. Kendisini öylece bulmak da ne demek? Kendimiz dediğimiz bir şey çölün ortasında gidip bulduk mu? Ama o kadar garip, kendimizi öyle bulduk. Gözümüzü açtığımızda o üzerimizdeki doğumdan gelen Cenab-ı Hakk'ın dünyaya gönderirken bize hafiften yaptığı bir anestezi. O uyuşukluk böyle yıllar içerisinde, 3 yıl, 5 yıl içerisinde geçip de artık aynada kendimizi tanımaya başladığımızda, bir başkasını tanır gibi kendimizi tanımaya başladığımızda, biliyorum trajik, belki komik ama öyle. Çünkü hiçbirinin ne kaşımızda ne gözümüzde ne varlığımızda bizim bir hükmümüz yok. Bunu hazırda bulduk. Allah Azze ve Celle hazırda bulduğumuz hayatı, yahu bu hayat niçin var? Kim bize bu hayatı tevdi etti? Nereye doğru gidiyor bu hayat diye bunu sorgulayacak bir akletmeyle yarattı. İçimizdeki istidat, yani içimizdeki ön hazırlık veya dini tabirle fıtratımız bu soruların cevabını arıyor. Ben beni buldum, hazırda buldum ve yaşıyorum, güzel ama nereye gidiyorum? Benden öncekilerin ben gibi hayata gelip yaşadıklarına bakıyorum. Epey yaşlanmışlar, onlardan öncekiler de ölmüş duruyor. Çalıştırıyorum, ilerletiyorum benim geleceğimi, gidişata bakarak ben de öleceğimi görüyorum. O zaman ölünce ne olacak diye doğal olarak soruyorum. Bu akleden kimsenin, bu basit bir muhakeme değil. Bakın için içerisine 10 yılları dürdük, ileri doğru sardırdık, muazzam. Şu anda Cenab-ı Hakk'ın bize sağladığı bu potansiyel korkunç. O kadar çok şeyi ileri doğru sardırıp geleceğe taşıdık ve kendimizi orada görüp de durumumuzla ilgili soru sorduk. Bu bizdeki arayış Allah Azze ve Celle'nin verdiği cevaplar ile karşılığını buldu. Dolayısıyla Kur'an'ı anlamak dediğimiz şey bizim içimizdeki anlamın boşluğunu da aynı zamanda doldurmak dediğimiz şey. Hakkın, yani gerçeğin, hakikatin ne olduğu yolculuğu. O yüzden fıtratındaki bu arayışı hakkıyla karşılamak isteyen dürüst kimselerin yürüdüğü bir yol. Diyeceksiniz ki bir adam içindeki bu arayışı, yani dürüst olmayıp da ne yapacak? İçinde bu hak nedir yahu, niçin kendisiyle ilgili bu çok temel soruları yani nereye koyacak? Dürüst olmayıp da ne yapacak? Allah Azze ve Celle'nin diğer açtığı yol var. O da bu kendisiyle alakalı, akıbetiyle alakalı çok temel sorulardan bile vazgeçecek kadar bir meşguliyeti ona vaat eden ve onu içine çeken, onu oyalamak, onu meşgul etmek, kendi başına geleceklerle ilgili olayları, hayatının geleceğine dair anlamı merak bile etmekten onu çekip meşgul etmeye çalışacak bir başka mecra var. Olabilir mi bir insan kendi akıbetiyle ilgili olan süreci şurada burada oyalanarak vazgeçer mi? Yani pazara gitmişsiniz, ekmek alacaksınız, kasaba gitmişsiniz, et alacaksınız ama başka şeylerle oyalanıp akşama kadar oyalandınız, oyalandınız, işi yapmadan geri döndünüz. Koca günü heba ettiniz, eve girdiğinizde ya ne yapmaya gittik, bir dünya elimde işim vardı, ekmek alacaktım, et alacaktım. Yolda şununla karşılaştım, onunla biraz oyalandım, ötekiyle karşılaştım, biraz onunla konuştuk, daldık öyle oraya oraya derken işi yapmadan geri döndük. Böyle bir gün olsa belki insan dersiniz ki bundan tecrübe etti. Dedi ki mala yani beni işimden meşgul ediyor. Bir sonucu da yok, gır gır öyle şamata, ama ikinci günü var, üçüncü günü var. Koca bir hayatın anlamsız bir şekilde heder edilmesi olur mu? Allah Azze ve Celle dedi ki insanların çoğu böyle yapıyor. İnsanların çoğu akletmekten uzak durup varlığına dair temel soruları ve bunların cevaplarını ele almak, incelemek, araştırmak, bilmek hususundaki onlara Cenab-ı Hakk'ın, onlarda Cenab-ı Hakk'ın var ettiği o muazzam yaratılışı, fıtratı önünü kapatıyor, köreltiyor. Yanı başında duran Allah'ın kitabına koca bir ömür binlerce kilometre mesafedeymişçesine uzak kalıyor. Yanı başında. Odaya girse orada görüyor. Arabaya binse orada görüyor. İnternete girse hemen bir tık kadar yakında ama önce bir haberlere bakayım diyor. Önce bir WhatsApp'ı tıklayayım diyor. Önce bir şunu bunu diyor. Saatler geçiyor, ona bir türlü ulaşamıyor. Aradaki mesafe uzadıkça uzuyor. Hayatın ehva dediğimiz oyalanmalar, arzular, malayaniler ile doldurulması böyle köpük köpük. Gerçek bir doldurma değil bu, köpük köpük, boşlukta, batıl bunlar. Bunlar hakiki bir doldurma değil. Cenab-ı Hak bunu hak ile batılı teşbih ederken dedi ki enzele mines semâi mâen. Allah gökten suyu indirdi. Yağmuru indirdiği gibi. Vahiy de öyle indirdi. Enzele mines semâi mâen. Fesâlet evdiyetun biqaderiha. Vadiler miktarlarınca bu suyu alıp sele çevirdiler. Akıyor böyle. Fesâlet evdiyetun biqaderiha. Fahtemele seylu zebeden rabiya. Bu sel üzerinde köpük köpük, çer, çöp ne bulduysa topladı. Vadilere baksanız dersiniz ki zibil akıyor. Köpük, çöp, çamur yağmış böyle her tarafı alıp götürüyor. Cenab-ı Hak bu sahneyi bir tarif etti. Sonra başka bir sahneyi yine tarif etti. وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةً. Ve bir de erittikleri, yani bir metali almışlar. Bir tenekenin içerisinde onu eritiyorlar. Eridikçe böyle bakmışsın fokur fokur köpük çıkıyor. Köpük, köpük, köpük. Bir an geldi teneke köpüklerden taşıyor. Orada da aynı köpükler var. Deminki vadiler dolusu suyun köpüğe dönüşmesi, öyle çamura dönüşmesi, zibili toplayıp ortalığı efendim çamur deryasına çevirmesi. Sahnesinin bir benzeri de bu sahne. Ortalık teneke köpük efendim taşmış durumda. Cenab-ı Hak dedi ki كَذَٰلِكَ يَضْرِبُ اللّٰهُ الْحَقَّ وَالْبَاطِلِ. İşte hakkın ve batılın örneği budur. Hayatımız da böyle köpük köpük malayaniyle dolduğu zaman kalabalıktan hiçbir şey artık göremiyoruz. Meşguliyet ama bu meşguliyetin hani bir ceviz kabuğunu dolduracak kadar değeri olmayan adam 3 saat 5 saat oturmuş, ne yaptın dediğimizde bir cümleyle bile ifade edemiyor. Yani bir cümlenin bile içini dolduracak kadar bir şey yok. Dese ki işte haberlere baktım, işte bilmem şu siteye girdim, bu tana baktım falan. Ya hepsini, şu kadarın hepsini bu kadar saattir mi yapıyorsun? Kendisi de bundan memnun değil ama bu bir gün değil, iki gün değil. Harekete geçmek, Allah Azze ve Celle'nin bize bahşettiği hayatı ve bu hayatın ilerlediği akıbeti ve buna dair sorumluluğu sahiplenmek. Bu dediğimiz şey iradeye bakıyor. Hani birinin dürtmesi vesaire. Biz en fazla İnsanlara hatırlatabiliriz veya başkaları en fazla bize hatırlatabilir. Rabbimizin de hatırlattığı gibi biz bu hatırlatmaları hem kendimize hem başkalarıyla paylaşarak çoğaltabiliriz ama herhangi bir kimse kendisi iradesini kullanıp harekete geçerse ancak geçer. Geçmez ise sünnetullah, Allah'ın sünneti, hayatı irade üzerine kurmuş. Kim ne olmak istiyorsa o olsun diye. Kimse başkasının zorlamasıyla bir şey olmasın diye. Herkes kendi ne olmak istiyorsa, salihlerden olmak istiyorsa salihlerden olsun. Zalimlerden olmak istiyorsa zalimlerden olsun. Ama kendisi ne isteme ne olmak istiyorsa olsun. O yüzden hayatı iradenin dokunulmazlığı üzerine kurdu. Ve Cenab-ı Hak iradeye hiç kimseyi dokundurtmuyor.